Yerde. Lan bana geliyor.
Ya. Eşşoğlu şey. Ah! Ah! Aa yakalanmış lan o. Yok benim galiba bir tarafım koptu ama. <laughs>
Ne oldu bana amına koyayım? Ne oluyor?
Bana ne oldu?
Arkadaşlar çıkalım mı ya?
Çıkalım
Abi
Çıkalım çıkalım.
çıkalım.
senin bacağın yok ha, dikkat et.
Evet evet ben şey hallederim ya.
<laughs> Bacağın yok abi.
Lan biri öldü.
Şeyimiz nerede?
Helikopter arkada, helikopter arkada.
Kordi'nin kamerasını kurtarmamız lazım.
Aldım kamerasını, elini de aldım. Amına koyayım. Oo çek.
Elini de aldım.
Ay! Bunu da almam lazım benim. Hadi Mert.
Aldım aldım aldım.
Koş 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 koş. Zikzak yap, zikzak yap.
Abi kamerayı al. Kamerayı alın.
Kameran nerede?
Kamerayı al abi.
Ay! Ya sikeceğim, ne manyak bir şey bu ya. Orospu. Öldüm sandım, ölmemişim. Hayır, binmem lazım. Aga be. Ama alamam abi, öldürüyordu beni.
Bizim kameraları aldım acaba ya?
A, a, bir tane alabildim ya.